Kafe köşelerinde sizlere sesleniyor.
Bence bir daha al. O tekleme olmaz.
Niye? Teklesin ya, şey değil.
Es verdin. Yok oğlum, şey değil mi? Her yerde kullanacağımız kayıt değil mi bu?
Ya olsun ya, şey olsun.
Tamam, bir daha son kez hadi başla.
Hadi. Ben Serdar Özerman.
Ben Öner Başarır.
Zor şartlar altında bu kaydı yapıyoruz. Yoğunluktan gecenin 10'unda iki baba çocuklarıyla birlikte oturmuş, vakitsizlikten kafe köşelerinde sizlere sesleniyor.
Öncelikle logodaki fotoğraflarımız yapay zeka ile yapıldı. Baştan söyleyelim. Onlar bizim yakışıklı hallerimiz.
Derdimiz ünlülerin, kariyer sahibi beyaz yakalıların ve bilimum önemli şahısların başarılarını değil, daha çok hayatlarında nerelerde patladılar, isyana ve intihara en çok ne zaman yaklaştılar bunları merak ediyoruz.
Keyifli ve eğlenceli sohbetler vaat ediyoruz.
Yalnız değilsin beyaz yakalı, ben bu işi bırakacağım, kafe açacağım diyorsan dinle buraları.
Üniversite öğrencisi, yarın işe girince neler olacak şimdiden gör ki hayatını ona göre şekillendir.
Girişimci arkadaşım, dardaysan merak etme, elbet gelecektir vaat edilen güzel günler.
Zorlukların üstesinden nasıl gelmiş misafirlerimiz, hep beraber bunlara bakacağız.
O yüzden 3 ricamız var sizden.
Lütfen bölümleri sonuna kadar dinleyiniz. Çünkü konuklarımız bölümlerin sonuna doğru epey açılıyorlar.
Podcast'i takip ediniz, takibe tıklar ve zili açarsanız hem hızlıca size haber verebiliriz hem de bizi mutlu edersiniz.
Son olarak lütfen dostlarınızla paylaşınız. Belki bizim ulaşamadığımız ama bunları duymaya ihtiyacı olan birine ulaşmamıza yardımcı olursunuz.
Şimdiden iyi dinlemeler.
Bol gülmeler.
Bay bay.